Merhabalar değerli Padok T V izleyenleri. Yarın sizler için İzmir programındaki tuttuğum bankomdan ve birkaç isimden bahsedeceğim. E, bankomda dördüncü koşudaki bir numaralı Çağdaş Alaçat olacak. Şimdi dostlar ilk önce bir şu e, Çağdaş Alaçat'ı e, inceleyelim. Bu isim ne olursa olsun startla birlikte liderliği alıp e, hiçbir rakibini önüne almadan sadece önde kendi koşup sonlara kadar direnmesi, direnerek kazanan bir isim. E, önüne bir rakip e, geldi mi asla gerçek gücünü koşmuyor. Bundan iki yarış önce tam bu saydığım sebep gibi startla birlikte liderliği alıp buradaki rakiplerin birçoğunu çok kolay geçmişti zaten. E, son yarışında ise e, gereksiz bir Fırat Baba liderlik e, istemesi yüzünden bir fedai yarışı gibi olmuştu. Çok sert önde liderliği alıp e, koşuyu da çok sert yüksek tempolara çıkarmıştı. Çağdaş Alaçatı da hem yüksek tempo gidip hem de arkada iki kalmasından kaynaklı bence gerçek gücünü koşamamıştı. Yarın tekrardan çok güzel bir gidişat yakalamış. Kilosu ağır da olsa ben startla birlikte liderliği alıp sonlara kadar direnip bu koşuyu kazanmasını bekliyorum. Sizlere banko olarak öneriyorum. Bundan sonraki önereceğim isimler kısa kısa önereceğim. Zor koşular. Siz kendi tuttuklarınızı ekleyebilirsiniz. beşinci koşudaki iki numaralı Miss Deals geçen sene uzun mesafe çim yarışında kaliteli isimlerin hemen dibinde bitirmişti. O gün için e, Adi Keperit ve koşuyu kazanan King Devil, King Devil'ın iyi sağlıklı koştuğu zamanlardı. Hemen onların dibinde bitirmişti. Bugün Ferişte Akkızı ve DiCaprio'nun yarışı süratlendireceği koşuda sonlarda etkili gelebilir. E, altıncı koşuda ben iki numaralı Varlık Efesi'yle başlayacağım. Bu ismi ben uzun zamandır takip ediyorum ki uzun mesafeleri bence daha iyi koştuğunu düşünüyorum. Son yarışında kısa mesafede bile oynadım ama bu, bu e, yarışı kazanacak yarışı kaybetti. Sebebi de şu, bu ismin içeri atma gibi bir huyu var. Nevzat Avcı'nın artık e, bunu çözdüğünü düşünüyorum. Yarın fazla süratli olacağını düşünmüyorum. Ön grup arkası konumlanabilir veya startla birlikte liderliği alıp e, her halükarda nasıl giderse gitsin viraj dönüldükten sonra bariyere yaslayıp ben bariyerden güç alarak etkili koşmasını bekliyorum. İlk rakibi tabii ki Zagros Aslanı olur. beş numaralı Şeker Halhalar'da diyeceğim. Şeker Halhalı da yazacağım kupona. Şu sebepten kaynaklı kimse gitmez. Bu liderliği alır. Yarışı da çok yavaş götürüp virajı da böyle önde dönebilirse e, avantalı. Çok ters bir iş yapabilir. E, yedinci koşuda iki numaralı Winfor'u diyeceğim. Bu isim de çok etkili bir gidişat yakalamış. Yarın Muhammed Mirbilgin gibi çok güzel bir jokey de üstüne almış. Startla birlikte liderliği alıp fazla pres yemeden yavaş tempo yarışı, yarışı götürebilirse bu isimden de çok etkili bir yarış bekliyorum. Eksik koşarsa bu yarış çok zor. E, herkes kendi tuttuğunu yazabilir. Son olarak da sekizinci koşuda yedi numaralı Tendücan diyeceğim. Bu isimden dil bağını söktüler. Uzun mesafeye çıkıyor. Anneden uzun mesafeye yapan çok etkili kardeşleri var. Dil bağı söküldükten sonra e, idmanda iki saniye işleri daha da iyi olmuş. İdman pisti görüntüsü çok iyi. Bu isimden etkili bir yarış bekliyorum.